Baba bana su getirir misin?
Tamam kızım.
Aktif. Yasal temizlik başlıyor.
Ya baba ya alimsin valla.
Ne yapıyorsunuz siz?
Çekirdek yiyoruz anne.
Neden yere atıyorsunuz?
Çünkü kaç biliyor. Bak.
İkna ettin beni. Sana çok desteği olacak dedin. Hem siliyor hem süpürüyor dedin. Yerli üretim dedin. Emiş gücü iyi dedin. Kendine hizmetçi mi aldın sen?
Aşkım o benim ex aşkım.
Aşkın mı?
Evet.
Bir de başımıza Katya çıktı. Allah Allah.
Aşkım fena mı oldu? Ayağına kadar suyu getiriyor, çekirdek yiyorsun, çekirdeği süpürüyor.
Olsun baba, senin tek aşkın benim.
Tamam bebeğim, sen benim tek aşkımsın.